Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün e, stil inceleme videosu, uzun zamandır çekmediğimiz stil inceleme videosu Vol bilmem kaç. Onu çekeceğiz. E, bayağıdır da sesli video çekmiyorum. Eğer sesli video çektiğimde de şöyle bir heyecanlanıyorum açıkçası. Şöyle size göstereyim, biraz ufak tefek tipimde değişiklikler yaptım. Yakın zamanda kapak kızı oldum. Ee, bununla ilgili de, yani kapak kızı olmamış şerefine de bir şey yapmak istiyorum. iki Star Coins'e pazar yapmak istiyorum. Bunu yakın zamanda duyururum size. Ee, şimdi bir kulübüme inelim. Orada şey yapmıştım. Stilini incelenmesini isteyenlerin isimlerini almıştım. Buradan stilleri incelemeye başlayalım. İlk başta simge nokta U X alt tire bir. Evet. <laughs> Simge'nin oda dizaynı çok güzel. Adın gerçekten Simge mi bilmiyorum. Ee, oda dizaynı çok güzel. Saçın da yüzün de çok şirin. Sadece biraz masken sanki şey kalmış. Ee, az kalmış gözlerinin falan arka planında ama çok sorun olacağını zannetmiyorum. Şu göğüs maskesinin üste çıkmasını detayını pek beğenmedim. Ee, kombinin de güzel olmuş. Pantolonu şurayı kapatacak bir pantolon giyersen göbeğinin görünmediği eminim daha güzel duracak. Yani şöyle durduğunda vesaire. Başka bir pantolon ya da bunun içine bir şey giyerek de onu değiştirebilirsin diye düşünüyorum. Şimdi İ H S İ H S Bal, e, Sudenaz. Sudenaz'ın kombini bakalım. Odası güzel. Yani zaten bu çok dekor gerektirmeyen bir oda. Kombin de güzel olmuş. Yani sade bir kombin olmuş. Tipine uymuş mu? Uymuş. Daha değişik bir şeyler denenebilir mi? Tabii ki denenebilir. Ama yani ben şu an burada bir hata göremiyorum. Ya da olmayacak bir şey göremiyorum. Ondan dolayı Sude'yi de beğendim. Şu köpeklerin falan ee, orada durması çok tatlı olmuş. Böyle e, Jayun bir şey hesabı.
Kore tipli bir hesap. Yüzü e, maske vesaire eksiğine rağmen güzel bir yüz tipi olmuş. Bu kafasındaki şey bu olmasa da olurmuş diye düşünüyorum. Şöyle daha cool duruyor diye düşünüyorum. Pantolonu düzgün giydirememiş. Ee, pantolonu değiştirilebilir. Daha böyle beyaz tonlarında bir pantolon giyilebilir. Ayakkabıdaki kırmızı detayları da bu kombine pek yakıştırmadım. Ama şöyle baktığımızda gayet güzel duruyor. Saçı da çok hoşuma gitti açıkçası. Sıradaki kişi Cherry Cake. Ee, senin bu suite ortamın da pek dekor gerektirmeyen bir suite zaten. Ondan dolayı güzel görünüyor şu anlık. Şöyle yapalım. Heh. Tacın, saçın, hani şu üst kısmın, çorap falan hepsi okey ama e, spor ayakkabı böyle şık bir kombine, bu şort, bu kemer, ben bunu uyduramadım. Ben buna şöyle yüksek topuklu bir ayakkabı ya da böyle üzerine de bir etek giydirmeni tercih ederdim. Daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Altlardan hatta bakayım senin eteğin var mı buna uyacak? Şöyle değil de ya böyle mini daha buna uyacak güzel şık bir etek ve topukluyla bu kombinlense bence çok güzel olur. Tacına vesaire de uyar diye düşünüyorum. Bu kadar. <laughs> Melanie dokuz. Ee, saçın çok tatlı. Hatta komple kombin vesaire çok tatlı. Sadece şu ayakkabı hariç. Hatta çorap da olmasa da olurmuş. Ama şu fikri çok müthiş beğendim yani. Bu tişört, bu bele taktığın, bu kemer mi korse mi bilmiyorum ama bu şey, bu etek falan çok müthiş. Saçın da çok tatlı olmuş. Bunun altına da bir şey siyah bot bir şeyler, bot tarzı bir şeyler giydirsen daha güzel olur diye düşünüyorum. Onun haricinde bu suite'de mesela şurada banyo var. Şuraya bir sabun eklenebilir. Ee, şuralara ufak tefek süsler eklenebilir. Yani bu oda biraz dekor alır yani. Onu deneyebilirsin. Şuralara bir şeyler koyabilirsin. Daha hoş durur diye düşünüyorum. Ece Beautiful. Ece çok şey böyle e, rockçı havasında bir kombin yapmış. Ece yüzünde ufak tefek maske eksikliği var diye düşünüyorum. O da sen onun farkındasındır. Zamanla halledebilirsin. Çok göze çarpmıyor. Onun haricinde kombinin hoş olmuş. Yani e, vermek istediğin o vibe, o siyahi hava, siyahlı hava diyeyim. O siyahlı kombin havası, zincirli vesaire fileli şey. O havaya uygun olmuş diye düşünüyorum.
Yani şu, şu şapka olmasa da olurmuş gibi duruyor. Şöyle daha hoş oldu sanki. Bu biraz daha klasik kaldı bunun üzerine. Onun haricinde güzelsin. Dekor olarak da güzel olmuş. Şöyle gökyüzündeymiş havası vermiş. Şunları da sen şöyle ayarlamışsın. Ee, güzel bir ortam, ambiyans olmuş. Pollyanna diye biri yazmış ama büyük ihtimal fake hesap. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum. Yani anladınız siz zaten. Defne Star bir. Şimdi şöyle bakalım. Ya gerçekten suite dizaynı çok muhteşem olmuş. Ya şahsen bu suite dizaynını boş bir şekilde görsem tamam dekor gerektirmez diyebilirim. Ama e, çok güzel değerlendirilmiş bu arka plan. Ve ortama çok uygun da bir kombin yapılmış. Bir kemer biraz şey yaptı, rahatsız etti açıkçası. Yani olmasa da olurmuş gibi duruyor. Şöyle daha hoş duruyor, daha zarif duruyor. Onun haricinde yani özellikle şu odaya koyduğu dekor konusunda yaratıcılıkta hayran kaldım. E, kombin de çok güzel. Yani özellikle dekor için tebrik ediyorum. <laughs> Sonra da kombinin güzelliği, şıklığı ve narinliği için tebrik ediyorum. Candy Sporcu. Evet. Ee, odan biraz yani tatlı bir oda olmuş ama ufak tefek eksikler varmış gibi duruyor. Bir halı olsun mesela ya da ufak tefek bir şeyler daha eklenebilir gibi duruyor. Tip için böyle tatlı bir tipin var. Saçın da tatlı. Bu üzerindeki elbise biraz gotik kalmış. Aynı zamanda botlarla da beraber. Daha böyle tatlı, odana uyan böyle pembeli kombinler yaparsan sana daha çok yakışır diye düşünüyorum. Şahsen de bu elbiseyi giydirsem altına da bot giydirmem ben olsam. Ee, buna narin bir e, topuklu giydiririm diye düşünüyorum. Böyle de fena olmamış ama daha tatlı bir kombin sana daha çok yakışır. Oreo'lu muffin. Şuraya ödüllerini dizmiş. Hunharca ödülü var bu arkadaşımızın. Suite'i de arka plan olarak güzel zaten. Şöyle şuraya ödüllerini bırakmış. Artık yani buranın dekora ihtiyacı yok. Bunlar zaten yeterince o ambiyansı, güzelliği vermiş diye düşünüyorum. Ee, kombinde de bir kusur bulamadım. Çok zarif ve güzel bir kombin olmuş. Yüzün de keza öyle. Çok güzelsin. Öyle bugün de kimsede pek bir kusur bulamıyorum. Herkes ayrı bir güzel. Ama gerçekten yani bu arkadaşımız ekstra güzel bugün. Saçı çok hoş, çok narin, zarif biri olmuş. Bunu da beğendim. Şimdi diğerlerine bakalım.
Gülsüm Gülsüm adlı kullanıcımızın suite'indeyiz. Onda da böyle karanlık bir arka plan havası var. Onu böyle şöyle uçan ayı mı? Ya uçan balonlara takılmış bir ayı. Şey havası vermiş biraz, böyle korku film havası vermiş. Bunu da sevdim arka planı. Kombin de aynı şekilde ortama uyum sağlamış. Güzel bir şey olmuş. Görünüm olmuş. Şu an şöyle şey gibisin. Bir korku filminde ormana gitmesi, gitmemesi gerektiği halde arkada gerilim müziği çalarken ormana giden tatlı kız olur ya, işte öyle olmuşsun. Ee, gözlük olmasa da olurmuş. Bir de yüzüne yakından bakalım. Zincirler falan çok güzel duruyor. Yüzün de çok güzel. Ben olsam şu alındaki yazıyı kullanmazdım ama sen kendine yakıştırıyor olmalısın. Ondan dolayı beğendim yani, güzel. Şimdi Mariposa üç bakalım. Ben suite'i çok beğendim. Ee, böyle bir iş ortamı gibi olmuş. Yani hoş duruyor, beğendim. Yüzde saç da güzel ama şey, kolye ve çantayı alakasız buldum. Ee, kolye alakasız olmuş biraz, ince, daha ince zarif bir kolye ve böyle elde tutmalı clutch dediğimiz tarzda değil de kulpları bulunan bir çanta kullansan elbisenin tonlarında daha hoş durur diye düşünüyorum. Onun haricinde de beğendim zaten. Zen yirmi bir yirmi bir. Şimdi suite'in boş. Burayı düzenleyebilirsin. Tek suite baktığım için şu an bulunduğun suite'e bakıyorum. Saçın, yüzün vesaire güzel, maske eksiğin var ama zamanla tamamlayacağın şeyler bunlar. Ee, kombin de çok cici olmuş. Yani üst alt birbirine yakıştırdım açıkçası. Ee, biraz basit mi olmuş? Evet, biraz basit olmuş. Daha da geliştirebilirsin kendini kombin konusunda diye düşünüyorum ama yakıştırdım. Ee, güzel yani, beğendim. Ee, nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama Cloud Debussy olabilir. Şimdi kombin e, Star Coins'li ürünler bunlar hepsi. Basics, bu da Basics, bu da Winley'den. Hepsi Star Coins olmasına rağmen birbirine uyum sağlamış. Kombin güzel, Star Coins'li bir kombine göre. E, suite'ini biraz karışık buldum. Biraz daha sadeleştirip daha düzenli bir suite elde edebilirsin diye düşünüyorum. Yüzüne gelirsek de e, yani belki tercihindir, sen kullanmak istemiyorsundur ama güzellik salonunda işte saç tasarımı vesaire, paran olursa yavaş yavaş almaya başlarsan maske falan, e, onlar da sana yakışır ama böyle de yüzün güzel, level'ına göre güzelsin.
Kevo bir iki üç. Yani arka plan yine böyle bir korku filmi havasındaki arka planlardan. Kombinde bir tatlı tip kombini olmuş. Ama böyle üst tarafın açık ya. Ee, şöyle söyleyeyim, hani yazlık gibi ama alt botların kışlık gibi. Öyle anlatayım. Üst tarafına ya bir ceket alabilirsin ya bir çorap giyebilirsin içine. O şekilde yapıp bot giysen daha mantıklı olur. Yoksa da bunun altına daha e, yazlık bir ayakkabı tercih edebilirsin diye düşünüyorum. Saçın yüzünde bir T T için çok ya tatlı tip için çok güzel. Ayşe, e, Ayşe hatta L T N. E, kombinin saçın çok güzel. Şöyle yakınlaştıracağım biraz. Gözlerinde ufak bir düzenleme, yani bir tık küçültme yapabilirsin. Yüzünde ufak bir maske eksikliği var. Onu da zamanla tamamlayabilirsin. Onun haricinde suite'inde çok emek var. Suite'ini çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Böyle seni de çok beğendim. Sen de son zamanlarda dikkat ettim. Çok çabalayan ve kendini geliştirmeye çalışan bir üyesin. Ondan dolayı e, yani güzel buluyorum şu anda kombinini ve suite'ini diyelim. Sıradaki kullanıcımız Kardelen. Kardelen suite'in biraz sade olmuş. Ee, biraz bir şeyler ekleyebilirsin, ürünler. Yüzünde maske eksiği var gibi duruyor. Zamanın olursa, paran olursa onu da zamanla ayarlayabilirsin. Kombinin de tatlı tip olduğu için tatlı tipe uygun bir kombin olmuş. Ama şu göğüs detayını ben beğenmedim. Tişört ve siyah tişörtün üzerinde görünmesi hoş durmuyor bence. Şöyle şu göbek kısmına dövme ekleyebilirsin. Boynuna aksesuar ekleyebilirsin. Bacaklarına da dövme, gerçi varmış bacağında dövme, ya da çorap giydirebilirsin falan. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani kombinini daha zenginleştirebilirsin. Tuana Best. Tuana Suite'in çok çok güzel. Sen de gerçekten çok emek vermişsin. Son zamanlarda hep dikkat ediyorum. Daha doğrusu bugün yorumladığım çoğu kişi de hep suite'lerinde gerçekten emekle düzenlediklerini görüyorum. Ee, gerçekten güzel yani. Mutlu etti şahsen beni. Kombine gelecek olursak şuradan yukarısı gayet güzel. Çok beğendim. Sadece ayakkabıları pek beğenmedim. Daha farklı bir topuklu giydirebilirsin diye düşünüyorum. Yüzün de çok güzel. Saçın da çok tatlı. Bacağındaki şu dövme olmasa da olurmuş. Çünkü böyle narin bir kız havası var sende. O dövme biraz daha şey, e, Asya hava katmış gibi duruyor. Daha zarif bir dövme kullanabilirsin. Eğer istiyorsan şurasına falan, boyun kısmına falan. Öyle de yakışabilir. O kadar. Yani seni de beğendim.
Cool Boy sıfır bir. Evet. Şimdi de bir erkek kullanıcımızı yorumlayacağız yine. Kombin güzel olmuş ama ayakkabın çok spor. Bu üzerindeki klasik şeye göre biraz daha klasik bir ayakkabı tercih edebilirsin. Arka planın yine çok dekor gerektirmediği halde sen şuraya bir uçan balon ekleyip şuraya kelebek falan şunları eklemen güzel detaylar yapmışsın diye düşünüyorum. Yüzünde bir T T için güzel. Kulağındaki küpe olsun vesaire. Saçın falan da çok beğendim. Yani bence güzelsin. Sadece dediğim gibi ayakkabılarını pek beğenemedim bu kombinde. Evet, stil inceleme videomuz bu kadardı arkadaşlar. Siz de stillerinizin incelenmesini istiyorsanız yorumlara kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Ve veya kulübümde yeni bir konu açar, açarsam eğer Lady Stardoll kulübümün adı. Oradan da bakabilirsiniz. Adınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınız siliniyor. Lütfen onları kontrol edin. Bir de şöyle size blogumuzu göstereyim. Lady Stardoll ama üç L harfiyle lady stardoll nokta blogspot nokta com, açıklamaya da linkini bırakırım. Şöyle bir sürü yazımız var. Evrenle beraber, evrende şey yazarımız olduğu için kulüpte. Onlara göz atabilirseniz, en azından bir tıklayıp bakarsanız ya da bir yorum bırakırsanız çok seviniriz. Şöyle yirmi sekizde takipçimiz var şurada. Siz de bunların arasında yer alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.